Merhaba selamlar. Bu videoda sizlere Almanya'da hızlı test, schnelltest nasıl yapılıyor? Bunu deneyimleyeceğiz. Evet, şimdi videoya geçelim. Evet, kutu bu şekilde. Evet Aysun Hanım, nasıl yapıyoruz şimdi?
<laughs> Aysun Hanım.
Bakalım oraya.
Burada şimdi kullanma talimatı var. Normalde biz de kedi köpeklerde yaparken böyle aynı testleri kullanıyoruz zaten. Burada tek fark nazal olarak örnek alınıyor. İçinden zaten bütün ekipmanlar çıkıyor. Pamuk çubuğu, çubuk, pamuklu çubuğu
Bakalım.
böyle.
Hı hı.
Ondan sonra bunu iki burna da diyor ki yedi on saniye olmak üzere beş kere çevirerek iki burna da sokuyorsun. Daha sonrasında solüsyonuna koyuyorsun.
Solüsyon nerede?
Solüsyonunu çeviriyorsun. Solüsyonu burada.
Yakınlaşalım ona. Solüsyon o şekilde. Evet.
on on beş kere de bunun içini çevir, döndürüyorsun. Çubuğunu soktuktan sonra.
Hı hı.
Hop. Ondan sonra kap-, bunun kapağını açmış oluyorsun ve bunu takıyorsun. Bu da drop, damla damlatıyor.
O nasıl bir şey?
Bunu taktıktan sonra damla damlatması için işte. Damlalık gibi bir şey.
Hmm.
Sonra böyle özel tek kullanımlık testler bu şekilde çıkıyor.
Ona da bir yakın girelim. kovid on dokuz antijen.
Aynen, antijen bakıyor bunda.
C T ne anlama geliyor?
Tek çizgi, çift çizgi.
Ha, bu şeydeki gibi.
<laughs> Aynen, bakalım tek çizgi mi çıkacak sana, çift çizgi mi?
Bakalım.
Ondan sonra da buradan diyor ki kaç damla, yani üç damla koyduktan sonra on beş dakika beklenecek. Şurada zaten pozitiflik gözüküyor. Bu şekilde pozitif oluyor.
Bakalım ona.
Bu C kontrol, bu da test.
Hmm.
Kontrol zaten pozitif çıkmak zorunda.
O an.
Çünkü kontrol, e, pozitif çıkmazsa o zaman yanlışlık var demek ki.
Hmm. Kontrol kısmı çizgi olması lazım.
Test de, aynen test de pozitif çıkarsa o zaman hayırlı olsun, mis gibi bir koronanız var.
Hmm. Testin boş çıkması gerekiyor değil mi?
Aynen, test ne, burası boş çıktığı zaman, yani tek çizgi olduğu zaman, tek kontrol, e, çıktığı zaman negatif.
Negatifsin.
Eğer bu şekilde sadece test pozitif çıkar, kontrol çıkmazsa hatalı.
Hatalı yaptın. Hatalı. Yani şey, geçerli bir örnek alamadın.
İkisi çıkmazsa yine hatalı. Aynen. Şimdi Sinancığıma yapalım.
Evet, şimdi
Çubuğumuzu çıkarıyoruz. <laughs>
nereye kadar gideceksin? Beynime kadar değil mi?
Gittiği yere kadar.
Bunu da açalım.
Örneği onun içine mi atacağız?
Evet, bunun için de çok solüsyonunu sokacağız. Biraz böyle kafanı geriye. Tamam, gel bir te- diğer tarafa da.
Çok derine gitti. Yavaş yavaş gitti.
Tutmasana elimi. <laughs> Bıraksana elimi. Ha, deliye bak.
Örneğimizi oraya mı alıyoruz?
Evet. Şimdi bu artık çöp. Bunu şöyle koyayım.
Tamam.
Ondan sonra damlalık ağzını takıyorum.
Şuraya doğru mu? Kameraya doğru şey.
Şimdi buna damlatacağız üç damla.
Bakalım. Bir dakika şuradan.
Bu kadar. Şimdi bekleyeceğiz.
Şu noktayı değil mi? S yazan noktayı damlattık.
Evet.
Tamam. Şimdi ne kadar bekleyeceğiz?
on beş dakika. Ama çabuk çıkar bence.
Tamam. on beş dakika sonra neyiz ne değiliz öğreneceğiz.
Pozitifsek <laughs> yayınlamıyoruz, kesiyoruz.
Evet. Pozitifsek bu video yayınlanmayacak. Devam etmeyecek. <laughs> Videonun devamı varsa bilin ki negatif. Evet, sonucumuz şu an ortaya çıktı. Şöyle. Hamile değilim.